Haftanın birinci dokunulmazlığında skor 10'a 3. Evet, kırmızı takım 10, mavi takım 3. Bu sayı önemli bir sayı. Neden diyeceksiniz? Çünkü Aleyna Özgür kazanırsa dokunulmazlığın avantaj sayısını kazandıracaklar takımlarına. Aysu ve Yaman'ın bir an önce skora katkı yapması lazım. Mavi takımın farkı azaltması lazım. Hazır. Aleyna, Aysu mücadele başladı.
Kanca! Tamam, devam.
Kanca dedi Özgür. Yani dikkat et demek istedi aslında. Ama Aleyna'da bir problem olduğunu düşündü. Geriye döndü. Halbuki hiçbir şey yoktu. Aysu da rakibini yakaladı. Aleyna sürünme engelinden küpü geçirmeye çalıştı bir ara. Ve tekrar baş başalar bu engelde. Aysu, Aleyna, mükemmel bir mücadele. Aysu her şeyini koydu ortaya artık. O da farkında skorun nerede olduğunu, kazanmaları gerektiğini biliyor. Aleyna geliyor, Aysu önde. Bayraklar kalktı bu arada tabii. Özgür ve Yaman da süratle oyun sonuna doğru gidiyorlar. Yaman önde. Yasin destek veriyor arkadaşına. Turabi de Özgür'e destek veriyor. Özgür harika bir atak yaptı. Mavi takım önce başlayacak atışlara. Yaman, Aysu inanılmaz atışlarla başladılar. Alt sırada bir tane sembolleri kaldı. Aleyna ve Özgür, onlar da hemen yakaladılar diyecektim. Bir kaldı, evet yakaladılar.
Aysu burada, bekle Yaman'ı bekle. Yaman gel. Yukarı indir. Hadi indir.
Yaman sola geç dedi Aysu. Aysu Yaman atıyor. Aleyna Özgür atıyor. Mavi takım iyi atışlar yaptı. Birlikte gidip birlikte dönecekler. Topları karıştırmayacaklar. Yaman, Aysu. Yaman düşürdü. Aysu düşürdü. Özgür, Aleyna her an çok da düşürebilirler.
Aleyna işte o dediğimi yaptı. 5 sembolü kaldı. Kırmızı takımın. İyi atış geldi mavi takımdan. 5'e 4'ler. Mavi takım önde. Aynı anda kaçırdı kırmızı takım. Şimdi 3 kaldı kırmızıda. Mavinin hızlanması lazım. Aysu geldi. Yaman'ı bekleyecek. Yaman'ın girmesi lazım. Yaman Aysu. 3'e 3'ler. Mavi takım yakaladı. Yaman düşürdü 2. 2'ye 2'ler. Mavinin 1, kırmızının 2. 1'e 1'ler. 1'e 1'ler. Düşüren alır. Yaman Aysu'yu gel diyor. Aysu, Özgür de geldi. Yaman kaçırdı. Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı vurdu, düşmedi. Bu da olmadı. Bir tur daha gidiyorlar. Son sembol. İnanılmaz bir tansiyon var atışlarda. Aleyna Özgür kaçırdılar. Bunlar da olmadı. Yaman'ın nereye gidiyorsun diye deliye döndü Aysu. Topu vardı Aysu'nun. Aysu kaçırdı. Kafalar karıştı. Kazanan kırmızı takım. Koordinasyon. Bu oyun burada koordinasyon istiyor.
Arkanda var deyip alandan çıkıyorsun.
11-3.
Ama kural ihlali yapıyorlar bilerek önümüzü kapatıyorlar. Belli. Hadi ya. Ya verdi de. Arkanda var diyorsan bekleyeceksin o zaman, çıkmayacaksın.
Bekledim oraya gittin Aysu.
Ya nereye bekledin, buradasın?
Bağırma.
5 defadır Yaman geri gel diyorum.
Bağırma. Hepsini ben yaptım, hala bağırıyorsun be. Hepsini ben yaptım be. Bir şey mi dedim sana? Şu arka gel dedim.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Yeter abi ya, yeter ya.
Bravo Yaman. Eline sağlık.
Hadi son sayı. Yok abi, her şeyi niye fatoz markası? Bekledim burada altta var diye, Özgür abi bir tane kaldı diye belki atar diye.
Ya ben... Aysu tamam. Tamam Aysu.
Arkadaşlar tamam. Önemli değil. Bu koordinasyonu artık çözmemiz lazım.
Benim hatam.
Saçmalama ya. Oyun bitiyor zaten. Sonra konuşuruz. Yapamıyoruz yani.
Ya o da önemli değil. Dedim şunu al. Hayır. Ya bağırıyor abi, ben bıktım artık, vallahi bıktım ya.
Ya olma benimle, bıktıysan olma. Olma abicim, olma.
Seninle alakalı değil Ersin. Seninle alakalı değil.
Kötüsün diye aldım sen Aysu, benlik bir şey değil.
Değil, seninle alakalı değil mi?
Belki alırız diye. Yaman, ben bir şey diyeceğim Yaman.
Yapmayın ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Sakin olun abi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sadece bir tek siz oyun alamadınız yani. Hepimiz alamadık. Hepimiz beceremedik. Bırakın.
Saçmalamayın ya.
Atamamak başka, koordinasyon sorunu başka. Onu artık çözmemiz lazım.
Ayıp etmeyin birbirinize ya, boş boş.
Evet.
E tamam ama sen de ediyorsun yani.
Bu kadar bağırma Aysu.
Aa, kusura bakma.
Bu kadar bağıracak bir şey yok.
Onun söylediklerine okey.
Tamam, yanlış yapabilir.
Yok ben kusura bakma.
Tamam, bu kadar bağıracak bir şey yok.
Özür diledim bak, özür diledim.
Yanlış yapmış olabilir. Tamam.
Elimi uzattım.
Ama işte o kadar yüksekten sokağa inince o da adapte olamıyor.
Ha o zaman ben bir daha okey.
Sakin ol.
Evet ama o giderse ben atamam.
Ama öyle bir tepki yok. Öyle bir tepki vermiyor.
Anladın mı? Onu bana söyledi, yo veririm.
Öyle bir tepki. Hayır abi, verme abi.
Yo veririm abi, veririm, kusura bakma veririm.
Neyi veriyorsun abi ya?
Yaman, tamam.
Ya ne yamanı ya?
Ne oğlum, sus bir ya.
Oğlum sus buna sus buna sus yeter be, ne sus ya? Bağırıyor bana ya herkes. Bağıramaz.
Kimse sana ne bağıracak?
Bağıramaz.
Oğlum bana bağırma sen.
Nasıl elini çek. Ben sana bağırmıyorum, elini çek. Çek elini.
Saçmalamayın be! Ya yavaş.
Yaman sus, yaman sus.
Ne yapıyorsunuz ya?
Neyi sus?
Ne yapıyorsunuz?
Ona bağırıyor.
Öldüreceğim bunu, alın bunu buradan ha.
O da bağırıyor. Geçen bağırıyor.
Şş, Yaman, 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 Yaman.
Yaman sus. Yaman demeyin bana ya.
Ya.
Abi ne üzüyorsunuz çocuğu ya? Alt tarafı bir oyuncu.
Kimse ezdirme kendini kardeşim.
Bir dur ya Emre, dur ya.
Ne ya?
Dur ya, yeri mi şimdi ya?
Ne ya?
Gider misin Emre? Git abi, git.
Nereye gideceğim ya?
Bu tonda gelme bana.
Ya bir bıraksana abi.
Git abi, git abi.
Gel buraya Yaman.
Emre git abi. Git abi, git. Geldiğin tona bak, adamlar birbirine geliyor. Kimseye ezdirme diye gaz veriyorsun adama ya.
Yunus Emre.
Emre gel, gel Emre.
Yunus Emre.
Emre gel. Geç yerine ya. Geç takımına. Sana mı kaldı?
Ya kes sesini.
Emre.
Yiyeceksiniz çocuğu ilk potada, bilmiyoruz.
Emre bak, boş boş konuşma. Adama gaz veriyorsun, gelmiş bir de şekil yapıyorsun.
Poyraz tamam. Hadi.
Allah Allah, bırak. Ne yükseliyorsunuz birbirinize ya? Ya ayıp ya. Yapmayın ya.
Senkronda hata yapmadım ya.
Ya vallahi ayıp ya.